TÜRKİYE artık kendi tasarladığı büyük boy askeri gemileri üretiyor ve ihraç ediyor. İnşası Pakistan'ın KARACHI tersanesinde süren denizde ikmal gemisi yüz elli sekiz metre uzunluğuyla Türkiye'nin bugüne kadar ihraç ettiği en büyük askeri deniz platformu olma özelliğini taşıyor. T R T Haber ekibi inşası süren gemiyi KARACHI tersanesinde görüntüledi.
Türkiye'nin bugüne kadar tasarlayıp ihracatını gerçekleştirdiği en büyük askeri deniz platformu olan Denizde İkmal Gemisi'nin inşası Pakistan'ın KARACHI Tersanesi'nde sürüyor.
Geminin inşaatına fiilen yaklaşık bir yıl önce başladık. Şu anda gördüğünüz geminin tekne inşaatı olarak üçte biri yaklaşık olarak tamamlanmış durumda ve inşa programına uygun olarak sürdürülüyor.
Milli Savunma Bakan Yardımcısı Hasan Kemal Yardımcı, Savunma Sanayi Müsteşarı Profesör İsmail Demir ve beraberindeki heyet, tersaneyi ziyaret ederek çalışmalar hakkında bilgi aldı.
We are erecting this uh, ship.
Gemi tamamlandığında yüz elli sekiz metre uzunluğunda, on beş bin altı yüz ton ağırlığında olacak. Saatte otuz yedi kilometre hızla seyredebilecek olan gemide iki yüz kırk personel görev yapacak. Gemi seyir halindeyken diğer gemilere akaryakıt, cephane ve su ikmali sağlayacak.
Buradaki hedefimiz geminin iki bin on altı Ekim'inde denize indirilmesi ve iki bin on yedi Nisan ayında Pakistan Deniz Kuvvetleri'nde hizmete girmesi şeklinde.
Tamamen Türk mühendislerince tasarlanan ve Türk mühendislerin nezaret ettiği geminin inşasında Pakistanlı işçiler görev yapıyor.